Değerli seyirciler, Trabzonspor. Cagliari'yi Trabzonspor bugün elinden kaçırdı. Trabzonspor'un girdiği pozisyonlar vardı. Ah o ilk maç. Eğer o ilk maç bir bir bitmese Trabzonspor Cagliari'yi rahatlıkla eleyebilecekti. Saha şartları vardı. Bir de hakem ortaya çıkınca Trabzonspor Cagliari'yi geçemedi. Maç sıfır sıfır bitti. Trabzonspor'u da alkışlıyoruz. Trabzonspor'a da bravo diyoruz ve şimdi o maçın unutulmaz anlarını sunuyoruz.
Tolunay sağdan iniyor. Tolunay ceza alanına iniyor. Güzel Tolunay. Haydi çalım ceza alanında hakeme bakıyoruz. Hakemden ses seda yok. Tolunay yere indi ceza alanında. Hakemden çıt yok. Moriero. Matteoli. Moriero. Ve Victor, ardından tehlikeyi önlüyoruz. Uzun bir top Yuri'den. Hami. Hami süratle yetişiyor. Sağ taraftan. Çok güzel Ham. Evet, Hami, Hami, Hami dediğimiz anda arkadan yine bir Trabzonspor tehlikesi. Küçük Orhan ve kaleci Fiori. Yine Moriero. Ve Valdes. Sert şut. Bu arada Valdes Oliveira, kaleci Victor. Victor avut atışını kullanıyor. Haydi şimdi gol fırsatı bizde. Çok güzel, çok güzel ceza alanında Küçük Orhan. At çalımını vur. Ah ah ah. Su balesi. Tolunay, Tolunay vurabilir. Güzel güzel vurdu. Çok iyi. Güzel bir pas. Ardından Küçük Orhan gelseydi çok iyi olurdu. Yuri. Şu anda Trabzonspor'un tehlikeleri bunlar. Hami sert vurdu. Direkten dönüyor. Ah ne şanssızlık. Direkten dönüyor. Olacak şey değil bu. Kaleci Fiori'nin şansına bakın siz. Son Cagliari çetin bir lig maçı oynadı. Kendi sahasında pazar günü Torino'yu iki bir mağlup etti. Trabzonspor ise istirahat etti. Yaradı Trabzonspor'a. Haydi Trabzonspor diyoruz. Abdullah gol pozisyonunda karşı karşıya. Vur Abdullah ve gol! Gol, gol, gol! Harika bir gol! Harika bir gol ama hakem orada. Hakem orada. Bir yanda birisi bayrak kaldırıyor, diğeri ise offside diyor. Diğeri ise offside diyor. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Tekrar tekrar söylüyoruz. Küçük Orhan tamamlıyor. Hakem offside diyor. Bunu bol bol seyrettireceğiz size sanıyorum değerli seyirciler. İtalyan yönetmen tekrar tekrar seyrettirecek bunu. İşte burada nefis şekilde dalıyor Abdullah. Ortasını yapıyor. Arkada adamlar var. Şimdi kornerden gol bekliyoruz. Çok güzel, kafayı vuramıyoruz. Ama top yine bizde. Sert bir şut bekliyoruz. Ünal'dan direğin üstünden dışarıya gidiyor. Bir hayli uzaktan. Ve kaleci, kaleci Victor, evet.
O top, o top, o top bize gelebilseydi. Nefis bir şut. Abdullah ileriye doğru uzun bir top. Çok güzel gol pozisyonu. Haydi, haydi Hami. Hami çevirdi. Korner. Ah Hami, oradan gittiğin anda vuracaktın Hami. Her an bekliyoruz. Şu anda Gusyev'i görüyoruz. Her an bir gol bekliyoruz.